Onlar Türkiye'nin gökyüzündeki gururu SOLOTÜRK. Eşsiz gösterilerin perde arkası, gökyüzüne yazılan başarı hikayeleri. Hepsi ve daha fazlasını kahraman pilotlarımızdan dinleyeceğiz. Yarbayım, öncelikle yeni rütbenizi tebrik ederek başlamak istiyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Hayırlı olsun.
Çok sağ olun.
Şimdi gençlerin en çok merak ettiği soru nasıl solotürk pilotu olunur?
Evet.
Siz nasıl aşamalardan geçiyorsunuz efendim?
Hemen kısaca yaklaşık olarak 25 saniye özetleyelim size. Efendim öncelikle hoş geldiniz. Yarbay Murat Bakıcı, Solotürk'ün tim lideri, aynı zamanda birinci gösteri pilotu. Teknofest 2025 kapsamında İstanbul'da olmanın gururunu yaşıyoruz ben ve ekibim. Bugün ikinci sortimizi icra ettik. Erhan Binbaşım uçtu. Gökyüzünde ay yıldızı bayrağımızı dalgalandırdı. Biz de halkımızla beraber bu coşkuyu yaşadık. Halkımızın arasından geliyoruz. Motivasyonumuz en yüksek seviyede. Nasıl solotürk pilot olur? Öncelikle Milli Savunma Üniversitesi Hava Harp Okulu'na girmek gerekiyor. Hava Harp Okulu'nu başarıyla bitirdikten sonra sağlık muayenesine girmek gerekiyor. Tabii bu esnada sağlığımıza da dikkat etmemiz gerekiyor. Zaten okula girdiğinizde okuldaki komutanlarınız, hocalarınız, üstleriniz sizi bu konuda yönlendiriyor. Sağlık muayenesini geçtikten sonra uçuş okuluna gidiyorsunuz. Uçuş okulunu başarıyla tamamlayıp brobenizi göğsünüze taktıktan sonra, yani kanatlarınızı taktıktan sonra, gökyüzündeki yerinizi aldıktan sonra F-16 harp hazırlık eğitimine başlıyorsunuz. F-16 harp hazırlık eğitimini de başarıyla bitirdikten sonra kıtalara, artık muharip kıtanıza çıkıyorsunuz. Bizleri dünyadaki diğer gösteri pilotlarından ayıran en önemli özelliğimiz aktif savaş pilotu olmamız. Aktif bütün harekat, operasyon, görev, tatbikat, işte yeni yetişen arkadaşlarımızın eğitimleri vesaire hepsinde öğretmen pilot olarak görev alıyoruz Erhan Binbaşım'la beraber. Benim F-16'da 4200 saatin üzerinde bir uçuşum var. Erhan Binbaşım'ın 3500 saatin üzerinde bir uçuşu var. Askeri havacılıkta belki bu sivil havacılık için çok yüksek rakamlar gibi gelmeyebilir ama askeri havacılıkta yüksek rakamlar. Malumunuz kokpitimiz gördüğünüz gibi 3 oda bir salon değil, dar bir kokpit. Orada 4200 saat geçirmek uzunca bir zamana tekabül ediyor. F-16'da tecrübelendikten sonra belli seviyeleri geçtikten sonra uçuş emniyetsizliği yapmamış olmak, amirlerinden, komutanlarından iyi siciller almış olmak, iyi bir yabancı dilin olması, bu şekilde Başvurular açılıyor ve siz de başvuruyorsunuz. Takiben Hava Kuvvetleri Komutanımızın onayıyla da solotürk pilot olarak seçiliyorsunuz ve Türk Hava Kuvvetleri'ni, Türk Silahlı Kuvvetleri'ni, yurt dışında da Türkiye Cumhuriyeti'ni temsil etme görevi size tevdi ediliyor. Ve bunu gururla gerçekleştiriyorsunuz. Aslında 20 senelik bir süreyi size 1,5 dakikada özetledim.
Özetlediniz. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Burada Teknofest alanında küçük çocuklara sorduğumuz zaman büyüyünce ne olmak istiyorsunuz dediğimde pilot olmak istiyorum, solotürk olmak istiyorum diyorlar.
Solotürk.
Peki Yarbayım, sizin çocukluk hayaliniz miydi?
Şimdi bu havacılık bir tutku. Bu havacılık kalbinize düşen bir tutku. Bazen bu çocuklukta düşüyor, bazen ortaokul yıllarında, bazen lise yıllarında. Benim gönlüme çocukluğumda düşen bir tutkuydu. Ve şükürler olsun Mevlam bunu nasip etti. Burada halkımızın karşısına geçip gösteri yapabilme, ay yıldızı bayrağımızı taşıyabilme görevi kısmet oldu. Dolayısıyla herkes hayallerinin peşinden koşsunlar. Hayallere yakalamak zor değil. Sadece onu yakalamak isteyip ve biraz da çaba sarf etmek gerekiyor.
Binbaşım, hemen uçuştan iner inmez bize röportaj veriyorsunuz. Teşekkür ederim. Şunu sormak istiyorum. SoloTürk'ün diğer akrotimlerden farklı olarak bazı manevraları olduğunu biliyoruz. Sizin favori manevranız, uçuş manevranız nedir?
Öncelikle ben de hoş geldiniz diyorum. Binbaşı Erhan Aydemir, SoloTürk'ün ikinci gösteri pilotu olarak görev yapmaktayım. Sizlere sunduğumuz gösterinin bir gösteri paketi var, uçuş paketi var. Bunun içerisindeki manevraların biz öncesinde hazırlıklarını yapıyoruz. Sizin huzurunuza çıkmadan önce, halkımızın huzuruna çıkmadan önce. Ben bir paket içerisinde reverans hareketimiz var. En sevdiğim hareket o açıkçası. Dışarıdan izlenildiği zaman çok güzel, sinüzoidal bir şekil görünüyor yandan bakıldığında ama kokpit içerisinde kafanız bir kanopide bir yerde oturuyorsunuz. O bölüm biraz alışana kadar rahatsız edici olabiliyor ama sonrasında oldukça zevkli bizim için.
Zaten bunlara alışmak için çok zorlu bir eğitim sürecinden geçiyorsunuz.
Kesinlikle.
Onu da biliyoruz. Peki yerdeki pilot gökteki pilota telsizle nasıl bir destek sağlıyor?
SoloTürk'te iki gösteri pilotumuz var. Murat Yarbay'ım bizim tim liderimiz, aynı zamanda birinci pilotumuz. Birimiz gökyüzünde performans sergilerken diğerimiz uçuş emniyet subayı olarak yerde görevli oluyor. Yerdeki pilotun görevi havadaki uçuş formasyonlarını takip etmek. Ayrıca uçuş hattının uçuşa uygun olup olmadığını, drone vesaire, uçuş hattını engelleyecek herhangi bir vasıtanın ya da bir anormalliğin olup olmadığını kontrol etmek oluyor. Aslına bakarsanız uçan pilotun yerdeki gözü oluyor diyebiliriz.
Çok teşekkür ediyorum sizlere. Vaktinizi ayırdınız. SoloTürk bizlerleydi.
Hoşçakalın. Harikaydı.
Çok teşekkür ederiz.
Hızlı ve net. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.